Türkiye'de evi olanlar Belçika'da vergi ödüyor. Gayrimenkul vergilerinde iki farklı dünya. Belçika'da bir ev sahibi olmak yalnızca bir mülk edinme süreci değildir. Aynı zamanda ağır vergiler ve masraflarla da mücadele etmeyi gerektirir. Bu durum vatandaşın ekonomik özgürlüğünü sınırlandırırken devletin refah devleti olma iddiasını da sorgulatır hale getiriyor. Tapu vergisi, noter masrafları ve yıllık emlak vergisi gibi ek maliyetler, mülk alımını bireyler için oldukça zorlu bir süreç haline getiriyor. Örneğin 2,5 milyon Türk lirası değerinde bir ev satın almayı düşündüğünüzü varsayalım. Bu miktar güncel döviz kuruyla 83.333 avroya denk geliyor. Ancak bu evi satın alırken ödemeniz gereken miktar yalnızca evin fiyatıyla sınırlı değil. Eğer bu mülk Flaman bölgesinde satın alınırsa, tapu vergisi evin değerinin %3'ü kadar olacaktır. Bu da 2500 avro ek bir maliyet anlamına gelir. Buna ek olarak noter masrafları ödenir. Noter ücretleri 2000 ila 3000 avro arasında değişir ve bu ücretin yarısı devlete vergi olarak aktarılır. Ayrıca yıllık olarak ödenmesi gereken emlak vergisi de dikkate alındığında, Flaman bölgesinde toplam ödeme 4999 ila 5999 avroya kadar çıkar. Eğer mülk Brüksel başkent bölgesi ya da Valon bölgesinde satın alınırsa, tapu vergisi evin değerinin %12 oranında uygulanır. Bu oran 10.000 avroyu aşan bir tapu vergisi anlamına gelir. Noter masrafları ve yıllık emlak vergisi gibi ek masraflar da eklendiğinde toplam ödeme 12.499 ila 13.499 avroya kadar yükselir. Bu tutar evin toplam değerinin yaklaşık %15'ine denk gelir. Belçika'da bir evi satın almak kadar satmak da maliyetlidir. Örneğin bu evi birkaç yıl sonra 100.000 avroya sattığınızda satın aldığınız fiyat ile satış fiyatı arasındaki fark, yani 16.667 avro sizin kazancınız olacaktır. Ancak bu kazanç üzerinden %16,5 oranında vergi ödenir. Bu da 2750 avroluk bir vergi anlamına gelir. Böylece elde ettiğiniz altıda biri devlete gitmiş olur. Bu yükler doğal olarak şu soruyu akıllara getiriyor. Bu paralar nereye gidiyor? Devlet, topladığı vergilerle kamu hizmetlerini finanse ettiğini iddia etse de, Belçika'da kamu hizmetlerinde ciddi yetersizlikler gözlemleniyor. Polis memurları daha iyi maaş ve çalışma koşulları talebiyle sık sık greve giderken, sağlık çalışanları, öğretmenler ve emekliler bütçe yetersizliği nedeniyle temel haklarını talep etmeye devam ediyor. Bu durum, devletin topladığı bu büyük miktardaki paraların toplumun yararına kullanılıp kullanılmadığı konusunda ciddi şüpheler uyandırıyor.
Türkiye'de ise gayrimenkul alım-satım işlemleri çok daha düşük maliyetlidir. 2,5 milyon Türk lirası değerinde bir ev almayı düşünürsek, bu süreçte ödenecek tapu harcı satış bedelinin %4 oranında belirlenmiştir. Bu miktar alıcı ve satıcı arasında eşit şekilde paylaşılır. Alıcı ve satıcı ayrı ayrı 50 bin Türk lirası tapu harcı öder. Ayrıca tapu işlemleri sırasında alınan 935 Türk lirası döner sermaye bedeli dışında ek bir masraf yoktur. Yıllık emlak vergisi oranları da oldukça düşüktür. Büyükşehir belediyelerinde konutlar için bu oran taşınmazın değerinin binde 2 oranında uygulanır ve yıllık 5000 Türk lirası emlak vergisi anlamına gelir. Büyükşehir olmayan yerlerde ise binde 1 oranı uygulanır ve bu tutar 2500 Türk lirasına kadar düşer. Türkiye'de gayrimenkulün 5 yıl içinde satılması durumunda elde edilen kazanç üzerinden değer artış vergisi ödenir. Ancak taşınmaz 5 yıl sonra satılırsa bu vergi tamamen ortadan kalkar. Örneğin 2,5 milyon Türk lirasına alınan bir ev, 3 milyon Türk lirasına satıldığında elde edilen 500 bin Türk lirası kazançtan yıllık belirlenen 70 bin Türk lirası istisna tutarı düşüldükten sonra gelir vergisi hesaplanır. Belçika'daki gayrimenkul vergilendirme sistemi, yüksek oranları ve masraflarıyla vatandaşın ekonomik özgürlüğünü sınırlandıran bir yapıdadır. Türkiye ise daha düşük vergiler, makul masraflar ve uzun vadeli yatırımlar için cazip avantajlar sunar. Ancak her iki sistemin de vatandaş üzerindeki yüklerini hafifletecek reformlara ihtiyacı olduğu açıktır. Dijitalleşmenin yaygınlaşması her iki ülkede de maliyetleri azaltabilir ve mülkiyet süreçlerini daha erişilebilir hale getirebilir. Türkiye'de gayrimenkul sahibi olmanın sağladığı ekonomik esneklik ve düşük maliyetler, yatırımcılar için oldukça cazip bir fırsat sunmaya devam etmektedir. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.